Herkese merhaba, Sesli Fikirler Podcast'a hoş geldiniz. Bu hafta size bir tarif vereceğim. Ancak bu tarifi mutfaklarınızda kullanmanız pek muhtemel olmayacak ya da midenizi doyurmaya da yetmeyecek. Bu tarif beynimizin kıvrımlarını doyurmakla ilgili olacak daha çok, evet. Öyle ki her birimizi yeniden düşünmeye ve sorular sormaya itmesini temenni edeceğim. Oğlu ortaokula gidiyordu. Akşam eve gelince derslerine yardım ederdi. Yemekten sonra sordu. Oğlum derslerin nasıl? Çalıştın mı? Yarın ne var? Ahlak çalıştım baba. Anlat bakayım. Çocuk geçti karşısına. Papağan gibi bir solukta okudu. Ahlak hulkun cemidir. Hulk tabiat ve seciye demektir. Buna huy denir. Seciye ve huy denilen şey insanda yerleşmiş melektir. O melek sebebiyle nefisten efal kolayca çıkar. Şaşırdı. Oğlum bu ne? Nereden ezberledin bunu? Ahlakın tarifi. Öğretmen yazdırdı. Bir şey anladın mı? Yo, anlamak şart değil ki. Kimse anlamıyor. Ezberle yeter. Hasan Pulur'un bu yazısında ezberci eğitim sistemini eleştiriyor aslında yazar. Bazı tarifler veriliyor, uygulanıyor. Bir tür deney yapılıyor zihinlerimizde. Ancak bazıları kurulu saat gibi tıkır tıkır zamanını bekliyor. Deneyler her zaman olumlu sonuçlara gebe değil tabii. Patlayabilir de. Ancak bu bireyin değil toplumun patlaması demek. Onuysa çok sonradan hissedebiliyoruz. Ancak bugün konumuz ahlakı konuşmak üzerine değil, belki başka zaman. Bugün özgürlüğü konuşmak istiyorum sizinle. Felsefe derslerinde özgürlük üzerine çok çok konuşurduk lise yıllarında, hatırlıyorum onları. TDK'daysa özgürlük şöyle tanımlanıyor. Herhangi bir kısıtlamaya, zorlamaya bağlı olmaksızın düşünme veya davranma herhangi bir şarta bağlı olmama durumu, serbesti ya da her türlü dış etkiden bağımsız olarak insanın kendi iradesine, kendi düşüncesine dayanarak karar vermesi durumu hürriyet olarak geçiyor. Ancak özgürlüğün tarifinin verilmesiyle yaşanması, uygulanması aynı şeyler mi? Onu da konuşalım biraz. Ne demek mi istiyorum? Ahlakın tarifi gibi özgürlük tarifini de yalnızca sınavlardan yüksek notlar almak üzere ezberleyip asla bir anlam, mana çıkartmadan, hayatımıza etkilerini katmadan devam mı ediyoruz ya da özgürlük gerçekten mümkün değil mi zaten diyoruz? Okuduğum bir kitabı paylaşmıştım sizinle Instagram'dan da. Saç Örgüsü. Bir kitapla sohbet serisinin ikincisini ise bu bölümde saç örgüsüyle yapıyoruz. Yazarımız Leticia Colombani. Telaffuz etmesi güç bir isim, itiraf ediyorum. Bu yüzden kendisine Colombani ya da yazar diyerek hitap edeceğim.
Senaryo ve tiyatro yazarlığıyla birlikte film yönetmenliği ve oyunculuk da yapıyor kendisi. Saç Örgüsü yazarın ilk romanı. Aslında serinin devamını hangi kitapla yapsam diye düşünürken her yerde olduğu gibi burada da sezgisel bir gücün bana el sallamasını bekledim. Ve bu kitapla yapacağım dedim. Çünkü içerisindeki hayat hikayeleri o kadar gerçek, o kadar bizden, o kadar yaşama ait ki çok etkilendim. Yazarın dili ve üslubu oldukça sade ve akıcı, merak uyandırıyor. Bir sonraki sayfaya geçmek için can atıyorsunuz okurken. Şimdi kitabın adını aldığı nokta örgü. Neden saç örgüsü diye çok düşündüm okumadan önce. Sebebini ise satır aralarında buldum. Üç kadını anlatıyor yazar burada. Üç farklı yaşantılar sürdüren üç farklı kadın. Saç örgüsünü bilmek için kuaför olmaya gerek yok. Üç tutam saç yeterli. Saç kökleri kadınların temel istek ve ihtiyacı ve hatta en temel hakkı olan özgürlüğü temsil ediyor benim düşünceme göre. Ve üç tutam saç da üç kadını anlatıyor. Her biri rüzgarın savurduğu farklı noktalarda çırpınıp duran, bazen çamurda debelenen, bazen attığı adımlar sert kayalara vuran, bazen de en yorucu mesleklerden biri olan annelikte zorlanan üç kadın. Anneliği bir meslek olarak andım. Belki buna itiraz edenler çıkacaktır. Ancak burada bakılan pencere önemli diye düşünüyorum. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Yapılan araştırmalarda bebeğin bakımını üstlenen kişinin yorgunluk ve stres seviyesiyle herhangi başka bir işi yapan X kişisinin yorgunluk ve stres seviyesi arasında ciddi bir fark gözlemlenmiş. Tahmin edin kiminki daha yüksek çıkmıştır. Bebek bakımını yapan kişi diyenler doğru cevabı verdiler. Bebeğin bakımını ise bazı aileler hariç genel toplumda anneler üstlendiği için de çoğunlukla anneler üzerinden yorumlar yapılması da maalesef kaçınılmaz olabiliyor. Şimdi kitaba dönecek olursak üç kadın demiştik. Kimdir onlar? Nerelerdedir? Biraz açmak istiyorum çünkü özellikle yaşamlarının farklı görünmesi fakat benzer çabalar sarf etmeleri çok özel. Öncelikle Smita'dan bahsetmek istiyorum. Kendisi Hindistan'ın Badlapur köyünde doğmuş, büyümüş ve yaşamına da orada devam eden bir kadın. Bilenler bilir, Hindistan'da çok katı bir toplumsal sistem vardır ve Smita da bu sistemde en alt kademedeki grupta yaşar. Smita bir Dalit'tir, yani dokunulmazdır. Bize ya da en azından bana olumlu bir çağrışım yapan bir kelime olsa da dokunulmaz, aslında oldukça küçümseyici tavırlara maruz bırakan bir seviyededir. Mahatma Gandhi de kast sistemindeki bu sınıfa Tanrı'nın çocukları adını vermişti. Hatta bilinen o ki Gandhi hayatının sonuna dek dindar bir Hindu olarak yaşamaya devam etti. Ancak şunu da ekledi. Eğer dokunulmazlık meselesi Hinduizmin bir parçası yapılırsa kendisi de Hindu olmaktan çıkacaktı. Belki de Dini olarak verdiği en büyük çabalardan biri de dokunulmazlığı yıkmak üzerineydi. Bu kast sistemi o kadar derinlere işlemiş bir uygulama ki 1975 yılında kaldırılmasına karşın kırsal kesimlerde hala devam ettiği yönünde bilgiler mevcut. Peki nedir bu kast sistemi? İçinde kimler var? Ona bakalım şimdi. Öncelikle bir üçgen düşünün. Bu üçgenin en alt kısmında dokunulmazlar, yani bir diğer adıyla da paryalar bulunuyor. Paryaların hiçbir hakkı yok bu sistemde. Her şey jatilere, yani kastın üst kısmında yer alan kesime ait. Kendi varlıkları bile, yani özgür olmaları gibi bir durum asla ve asla mümkün değil. Kastın yukarısına geçmeleri ise zaten yasa izin veriyor gibi görünse de kayadan daha sert kültürel kodlar buna müsaade etmiyor maalesef. Peki üçgeni tırmanmaya devam edelim. Bakalım kimler var? Hemen bir üst kısımda sudralar bulunuyor. Bu gruba mensup olanlar pis işlerle uğraşan işçi ve köleler sınıfıdır. Bir üste çıktığımızda ise Vaisyaları görürüz. Bu grupsa çalışanları temsil ediyor. Çiftçi ve esnaflar vardır burada da. Bir yukarı daha çıktığımızda ise Ksatriyaları görüyoruz. Onlarsa savaşan gruplar, askerler ve prensleri içinde barındırıyor. Ve şimdi geliyoruz en üst gruba, yani Brahmanlara. Brahmanlar aslında din insanları, rahipler ve bilginlerden oluşuyor. Öğretici kesimde diyebiliriz. İşte buradaki dört gruba dahil edilmeyenler, kastın bile dışında tutulan, ayrımcılığa uğrayanlar dokunulmazlar, yani paryalar oluyor. İnanca göre Brahmanlar Brahman'ın ağzından, Ksatriyalar kollarından, Varsiyalar bacak ve Sudralar da ayaklarından yaratılmıştır. Hinduların mukaddes kitapları Manu der ki, Brahman saadet, Kshatriya kudret, Vaisya servet ve Sudra da itaati ifade eder. Manu hukuk paryaları tanımaz. İşte saç örgüsünün ilk tutamı da Smita'nın hikayesine doğru bir yolculuğa çıkarıyor bizi. Bu ilk tutam saç aslında uzun, acılı bir yol. Smita'nın hayatını devam ettirmek için yaptığı iş, insanların dışkılarını çıplak elle toplamak. Tam 6 yaşından beri bu işi yapıyor ve onun yüzüne kimse bakmıyor ve konuşmuyor. Çünkü o bir dokunulmaz, yokmuş gibi bile değil. Yok onlar için zaten. Annesi de, anneannesi de nesiller boyu bu işi yapmış. Karşılığında aldığı şey ise yemek artıkları. O da ev sahipleri verirse. Yani o bile kesinlik kazanmıyor. Kullandığı su diğer gruptan ayrı, kaldığı kulübe yine kendisine ait değil. Çekirdek ailesiyle yaşamaya çalışan gururlu bir kadın Smita. Lalita adında da küçük de bir kızı var. Kızı da 6 yaşında, tam da Smita'nın dışkı toplama işini öğrenmek zorunda kaldığı yaşta. Ancak kızını bu işten uzak tutmak için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bu çaba devasa bir güç gerektiriyor tabii. Çünkü kendi toplumunda herhangi bir kız çocuğu doğduğu anda yaşamına son verilmesi gibi bir tehditle karşı karşıya kalıyor.
Bir kutunun içine hapsedilerek diri diri kuma gömülüyorlar. Böyle zor bir coğrafyada yaşamıyor. Yaşam mücadelesi veriyor dersek daha iyi tanımlamış oluruz durumu. İstiyor ki Lalita okula gidebilsin, yazı yazabilsin, kitap okuyabilsin. Kim bilir belki de hayatını sonsuza dek değiştirme fırsatı yakalar diye düşleyip duruyor. Nitekim kendisinin de en büyük hayali buymuş zaten. Anne babalar hep kendi hayallerini, yapamadıklarını, hayal kırıklıklarını, bazen öfkelerini, bazen de neşelerini çocuklarında görünce farklı bir atmosferde yaşamaya başlıyor sanki. Kendi çocukluğumuzu hatırlatan, bizi çocuk bizle tanıştıran minik yürekler onlar. Saç örgüsünün ikinci tutamına geçiyoruz şimdi ise. Yolumuz bu sebeple Sicilya'ya doğru dönmüş durumda. Sicilya İtalya sınırlarında yer alıyor ve Giulia adında genç bir kadını görüyoruz burada. Babasına ve aile geleneklerine olan ve peruk, postiş atölyesine oldukça düşkün. Kuşaklardır el emeğiyle tek tek çeşitli yerlerden saçları toplayarak büyük bir emek zincirinden geçiriyor ve ardından satışını yapıyorlar. Ancak işler her zaman o kadar da iyi gitmez, değil mi? Çünkü Giulia'nın da yüzleşmek zorunda kalacağı olaylar oluyor ve Sicilya'da tanıdığı bir adamla yoluna devam etmek istiyor. Ancak bu adam bir yabancı. Geleneksel düşünceye oldukça bağlı olan ailesindense çekiniyor bu sebeple. Çünkü inançları, yaşam biçimleri, kıyafetleri bile o kadar birbirinden farklı ki ister istemez bu durum gözünü korkutuyor. Genç adam Sih dinine mensup ve Keşmir'den kaçmak zorunda kalanlardan sadece biri. 1984 olaylarında Hint ordusunun bağımsızlık taraftarlarını kanla bastırması ve Sihleri altın tapınakta katletmesinden beri yaşamları tehdit altında diyor yazar. Öyle ki yetişkinliğe erişen birçok insan aileleri tarafından Batı Avrupa'ya yaşamak için gönderiliyor. İşte bu gruptan biri de Kamaljeet. Ucuz iş gücü gözüyle bakıldığı için kendisine dayatılan ayrımcılıkla her işi yapmaya hazır Kamaljeet. Özgürlüğü elinden alınmış durumda aslında. Bugünümüzle değerlendirdiğimizde de savaştan, zulümden, işkenceden kaçmak, yaşamak için göç eden milyonlarca insan var. Her birine gösterilmeyen tevazu koca bir kara deliğe bir taş daha atılmasıyla sonuçlanıyor. Kara deliğin gözü zaten aç. Ne kadar yutarsa yutsun yine de doymak bilmiyor. Şimdi geldik saç örgüsünün 3. tutamına. Burada yolumuz Kanada'ya düşüyor. Sarah adında bir kadından bahsediyor yazar. İkizleri ve bir de büyük bir kızıyla yalnız yaşıyor. Hem profesyonel anlamda avukat olarak başarı merdivenlerini birer birer tırmanırken hem de çocuklarına anne ve babalık yapmaya çalışıyor. Ev işlerini, çocukların özel ihtiyaçlarını saymıyorum bile. Oldukça yüksek duvarlara sahip bir hayat kurmuş kendisine. Duvarlarını ne kadar yükseltirse sanki o kadar kırılgan bir hal alıyor ister istemez.
Sarah'nın hikayesinde etkilendiğim iki bölüm oldu aslında. İlki profesyonel. Kendisi avukat olduğu için mesleki olarak cinsiyetçiliğe uğradığını iliklerine kadar biliyor ve tüm bunlara karşı demir gibi ayakta duruyor. Şimdi bu bilgiyi göz önünde bulundurarak kendisinin çocukları için bir yardımcı aradığı bir zaman diliminde başvuranlar arasında bir de erkek bulunuyor. Başlangıçta asla çağırmayı aklının ucundan bile geçirmezken sonrasında kendi yaşadığı deneyimleri hatırlayarak eşit davranmaya özen gösteriyor. Yani burada dikkat çekmek istediğim nokta her bireyin kendine has özellikleri çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiği. Tüm o kültürel etiketlerden arındırılarak olduğu kişiyle eşit bir rekabet ortamı sunulması gerektiğinden bahsediyorum. Buna benzer bir örnekle şunu verebiliriz. Uzun zamandır çalışma hayatında boşluk olan biri tekrar iş aramaya başladığında işverenler çoğunlukla olumsuz kavramlara meyil gösteriyor. Ne gibi mi? Mesela tembellikten ya da iş beğenmediğinizden, iş ahlakına sahip olmadığınızdan, güvenilmez olabileceğinizden, burnunuzun havada olabileceğinden ya da kararsız olup ne istediğinizi bilmediğinizden. Bundan dem vurabiliyorlar ancak kimse arka planda gerçekten ne olduğundan haberdar değildir. Çünkü hasta olabiliriz, tükenmişlik sendromundan geçebiliriz, bakıma muhtaç birine bakmakla yükümlü olabiliriz. Eğitim için kendimize ayırdığımız bir yatırım vaktimiz olabilir ya da dünyaya bir bebek getirmek, onu büyütmekle meşgul olabiliriz ama kimsenin aklına gelmez bunlar pek. Her birimiz kendimize dayatılan cam tavanlara odaklanıyoruz. Aslında bu olumsuz değerlendirmeleri yapanların da kendilerini geliştirmek için aşması gereken bir engel. Onların cam tavanı da bu. İzlediğim Modi adlı bir filmde de artriti olan bir kadının hayatından bahsediliyor. Yaşanmış bir öyküyü canlandırıyorlar. Sinema eleştirmeni değilim, yalnızca hislerimi aktarıyorum. O kadar iyi bir oyunculuk sergilenmişti ki inanılmaz etkilendim. Modi doğuştan sahip olduğu bu hastalığı yaşantısının akışını engelleyen bir olay gibi görüp ona odaklanmıyor. Hayatını sahip olduğu çizim yeteneğiyle çepeçevre sararak kendi mutlu olma biçimini koruyor da diyebiliriz. Artrit bir tür eklem hastalığı, ağrı veren bir hastalık yani. Ancak Modi artriti cam tavanı olmaktan çıkarıyor ve özgürlüğe bakışını resmederek yansıtıyor dünyaya. Tüm hayat bir pencerede belirlenmiştir diyor. Çok seyahat eden biri de değil ki gördüklerini resmediyor diyelim. Yalnızca aklımdan çiziyorum diyor. O kadar hoşuma gitti ki çok etkilendim. Sizin de cam tavanlarınız varsa yıkın geçin onları. Dışarıda keşfedilecek koca bir dünya olduğunu hatırlayın. Başkalarının çizdiği özgürlük kurallarına uymak zorunda değiliz. Kendi dengemizi bulmamız gerektiğine inanıyorum. Sessiz Fikirler Podcast Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşça kalın.